Gelelim Türkiye'de şarlatanlığın ne boyuta geldiğinde. Kimse kimse hiçbir şey söyleyemez. Bunu göstereceğiz. Çünkü artık öyle bir hale gelmişiz ki memlekette utanma falan kalmamış. Gösteriş de artık Tanrı ile birlikte sunulan bir hale geldi. Ve ben açıkçası bu tabloyu gördüğüm zaman güleriz ağlanacak halimize diyorum. Geçmişte de sıkça gündem olan sanatçı mı tam olarak bilmiyorum. Cinsel yönelimini de bilmiyorum. Çünkü ben erkeğim dedi. Kılık kıyafeti başka ama biz fikrini esas alıyoruz. Murat Övüç Beyefendi'ye, eğer yanlış söylüyorsam lütfen beni düzeltsin. Murat Övüç Beyefendi'ye bakıyoruz ve aslında 12 Eylül'den bu tarafa kurulan rejimin ne olduğunu bedeninde taşıyan Sayın Murat Övüç Beyefendi'yi gösteriyoruz. Aslında Murat Övüç Beyefendi ile tarikatçılar arasında da bir fark yok. Aynı yerdeler. Buyurun. Şimdi bu bey, Murat Övüç Bey, oyunculuk berbat. Ama halkımız zaten iyi oyunculuk da aramıyor. Yaradan elini kaldırıyor, sallanıyor, elinde tesbih, fakat kamera açısı özel olarak konmuş. Üzerinde böyle bornoz gibi bir şey var. Yaradanım diyor, çok etkilendim diyor. Orada da dua okunuyor. Size bir şey söyleyeyim mi? O okunduğu dua, o işte neyse, o Arapça sözlerden oluşan yapı içerisinde orada o makamsal şeyde Murat Övüç'e şöyle de dense yapılacak. Murat Övüç senin gelmişini, geçmişini, sülaleni bilmem. Çünkü anlamadığı bir dilde, anlamadığı bir ve inanmadığı bir yapı içerisinde, bu inanmadığı yapıdan kastım Allah'a inanmasını ben bilemem. O Allah'la kul arasında biçimsel olarak ama söylüyorum. Böyle böyle yapıyor. Tamam. Ulan adam sana ne diyor? Niye kendinden geçtin? Niye duygulandın? Madem çok duygulandın abi, kamerayı niye oraya koydun da bize de anlatıyorsun? Sen kendi kendine, kendinden geç. Dünyanın neresinde görülmüş Allah aşkına gerçekten Yaradan'a sığınan bir ismin kula reklam yaptığı? Yaradan'a sığın, kula reklam yap. Yok, eğer Yaradan'a reklam yapıyorsan acaba YouTube meselesini nasıl göreceğiz? Yine Deniz saçmalamaya başladı. Bunun ne haber değeri var? Ya Deniz, tam da bu işte Türkiye. Tam da bunun haber değeri var. Deniz, Allah'ın gülü kendini peygamber ilan eden adamların olduğu bir memleketteyiz. O peygamber görüntüsü de lütfen getir madem.
şeyden rica ediyorum Görkem'in. Deniz Hanımefendi'yi de tatmin edelim oradan. Bu ülkede şarlatanlığın bir yaptırımı yok. Bu ülkede utanmazlığın bir yaptırımı yok. Bu ülkede ahlaki zafiyetin bir şeyi yok. Bu ülkede gösteriş, bu ülkede üç kağıt, bu ülkede yalan dolan, TikTok'ta göbeğini açan türbanlılar, karısıyla özel olarak kavga edenler, yere yatıp bayılanlar, efendime söyleyeyim dua edip gösteriş yapanlardan geçilmiyor. Ve bütün bunların olduğu bir dünyada bir aydın hanımefendiciğim bizim Deniz, o beni provoke etmek için yaptığını biliyorum. Bizim Deniz de diyor ki bunun ne haber değeri var? Bundan daha büyük haber mi olur ya? Biraz sonra göreceksiniz. Murat Kurum'un anlattıklarıyla, yaptıklarıyla şu tablo arasında ne gibi bir çelişki var?